Skrotum doktor, bu gece doktor. Umurumda değil Hipokrat yemini. Buffy, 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 Buffy. İçki, sigara, kafe, marihuana, mali, Buffy. Uykusuz gece boyu Buffy, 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 Buffy. Duygusuz becerunu Buffy, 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 Buffy. Kafa kuş kadar hafif, morfum manitafi. Buffy, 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 Buffy. YouTube bir tadalafil, tam 8 saat Buffy, Buffy. Buffy, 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 Buffy.
Hero. Piç Alex. Misyoner misiniz lan siz?
Uça uça gelirim, kaya kaya sikerim. Woohoo!
Beyler, içeride amcık vara benziyor. İlk ben sikerim ha, söyleyeyim.
Hero, amcık var derken yarrak görmeyesin.
Yarraktan korksaydık 31 çekmezdik.
Ay ne güzel sözdü ya.
Vay babon kemune. Yarrak.
Hero Hero, annesi orospu çocuğu geldi.
Yattım gari. Geldim geldim. Hay ananın. Yarrağıyorum. Ah sik.
Selam, bana son anne bükücü derler.
Etsiz orospu çocuğu.
Vay babana. Ne oldu lan yarra?
Ananı sikerim ha, etsiz piç.
Ben de gözsüz. Ya son anne bükücü geldi. Ha. Babasatör gel oğlum buraya. Gel sen lan. Gel lan. Kaçmazsam orospu çocuğuyum. Gözsüz piç, gözsüz piç. Arkadaşıma öyle deme. Gözsüz.
Ne oldu lan, ananı sikeyim. Yine mi ölüyorsun lan amına kodum? Ne yap bunlar benim başıma gel amına yurdun amına kaçını bar.
Ne vuruyorsun oç?
Hey ya, yarak verse versen am var sikersen ta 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 ta.
Koyduğumun çocuğu. <laughs> Amına kodumun evladı.
Ay babonun kemune. Ananı siktim çocuğu. Domates biber alayına gider amına kodum.
Koynunda yılan besledin orospu çocuğu.
Bir daha yılan değil muhabbet kuşu beslersem anamı siksinler. Siksinler mi? Siksinler.
Kardeşim.
Piç Alex. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim, deprem oluyor.
Hayır.
Tut lan, tut tut tut, gidiyorum amına kodum. Gidiyorum orospu. Cennette miyim amına koyayım, burası nere la? Amına koyayım ağaca bak, odunu yok amına koyayım. <laughs> Dur, ben buraya daha önce gelmiştim. Evet, beni bir kez daha siktiklerinde ben buraya ışınlanmıştım. Fakat sonra yaşıyorum amına koyayım. İşin ilginç kısmı da o. Bak hatırlıyorum buraları. Vay amına koyayım. Aa evim. Bak çiçeği en son koydum da bizim orospu çocuğu komşuoğlu gelip kırmıştı orayı. Hatırlıyorum lan, yapışımı hatırlıyorum. Bir daha eve komşuoğlu sokarsam orospu çocuğuyum. Abidin kılıcım. Eşeği Armus büyüsü. Bıkşın. Aman.
Vay babanın kemune.
Domates biber annene kadar gider. Hıya.
Siktir oç. Bağırma lan milletin içinde. Mutluluk, huzur, amcık. Steve ve arkadaşları uzun bir orospu çocukluğunun sonucunda mutluluğa ve huzura kavuşur ve hikayemiz böylece son bulur.